Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi nesne yüklem ilişkisi yönüyle ötekilerden farklıdır? Nesne yüklem ilişkisinde seçeneklerin geçişli olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Buna göre A seçeneğinde izlemiş spor haberlerini nesnesini almış. C seçeneğinde bildim eylemi öğretmenin sorduğu soruyu nesnesi. D seçeneğinde takip ediyor eylemi gazetedeki köşe yazılarını. E seçeneğinde bekliyorum yazdığın mektubu nesnelerini almıştır ve bu eylemler geçişlidir. B seçeneğinde davranmalılar eylemi kimin neyine sorularına cevap veremediğinden geçişsiz bir eylemdir, nesnesi yoktur. Buna göre cevap B seçeneğidir.